Kayseri Bakış T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Bugün sosyal medya içerik üreticisi Ömer Bal ile birlikteyiz. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Süleyman Hanım, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Bal, Kayseri'de yaşıyorum. Aslen Ağrılıyım ama ikamet hayatımız Kayseri olduğu için Kayseri'de yaşıyorum.
Hı hı. Mesleğiniz nedir peki?
Ya mesleğim mobilya sektörüydü. Mobilya sektörü üzerinde çalışıyordum. Ondan sonra işte ayrıca sosyal medya hesaplarından falan içerik üretmeye başladım çoğu zamanlarda. YouTube kanalım var. Ömer Bal adlı diye kanalımız.
Hı hı.
Orada sürekli şaka videoları falan çekiyoruz.
Ee, peki içerik ne üzerine ilerliyor şu an?
İçerik yürüyen kundura yaptık en son zaten. O da bayağı bir gündem oldu bu günlerde zaten Kayseri'de.
Evet.
İlla yürüyen kunduradan sonra hariç maket arabaya çevirelim dedik biz bunu. Bari yapmışken de akaryakıtlara sürekli zam geliyordu.
Evet, gördüm videolarınızı ben de.
Biz de böyle bir şey yapalım dedik.
Peki e, hedefiniz ne bu konuyla alakalı?
Ya hedefimiz ilerlemek yani daha doğrusu.
Hı hı.
Daha büyümeyi istiyoruz yani bu Kayseri gibi bir yerde.
Ee, ne zaman bu işe başladınız? Yani bu fikir size ne zaman geldi?
Ya altı aydan beri bu sektörde ilerlemeye başladım yani. İçerik üretmeye falan çalıştım kendi abimle.
Hı hı.
Kurduk, düşündük, her şeyi yaptık.
Bunun dışında e, herhangi bir çalışma yapıyor musunuz? Yani bu meslek dışında.
E, tabii ki de yapıyorum yani. Mobilyacılık sektöründe falan çalışıyorum. Çoğu zamanlarda işte oyunculuk yapıyorum. Dizilerde, filmlerde rol alıyorum.
Mesela hangi dizilerde oynadınız ya da figüranlık mı yaptınız?
Ya çoğu zaman figüranlık, çoğu zaman normal diyalog sahnelerim falan da var. Ya buradan tabii ki onları söyleyemiyorum malum yasak olduğu için de.
Hı hı. Evet. Peki sizin için yapım aşaması nasıl geçti yani buna nasıl başladınız?
Ya yaşım şöyle söyleyeyim size, çok zor geçtik başlarda tabii ki. Kayseri gibi olan bir yerde. Yani olurdu olmazdı, yapardık yapamazdık diye çok çaresiz kaldık. Ama her şeyin üstesinden geldik yani.
Peki bundan sonraki projeleriniz nasıl ilerleyecek? Neler? Aklınızda herhangi bir fikir var mı?
Ya bundan sonraki zaten iki üç tane daha projem var.
Hı hı.
Şimdi iki projemiz zaten başlamak üzereyim zaten. Helikopter yapmayı düşünüyorum. O da aynı şekilde içinde bisikleti falan olacak. O şekilde yine Kayseri meydanlarına gezeceğiz.
Peki e, kitle nasıl, yani kitleyi nasıl büyütmeyi düşünüyorsunuz?
Ve kitle işte bu sokaklara çıkarak da meydanlarımıza gezerekten, insanların şu bakış görüş açılarını değerlendirerekten yani.
Hı hı.
Yani her şey zamanla zaten.
Evet, kesinlikle. Rejimizden videoları isteyelim.
Tamam olur.
Videolara bakalım.
Bugün insanların tepkisine bakın. Zaten de bu şekilde zaten insanların tepkisi öyle. Gördükleri zaman zaten aa bu araba mı, kundura mı diyenler çok oldu zaten.
Dışarıdan farklı görünüyor ama böyle e, bisiklet galiba değil mi öyle?
Aynen içindeki zaten bisiklet yani. İnsan gücüyle ilerliyor. Herkesin bakış açıları bayağı bir değişti yani.
İlgi çekici bence.
Yani çok emek sarf ettik buna. Bayağı uğraştık.
Bununla birlikte kaç projeniz var?
Bu birinci projem zaten benim.
Ha, ilk projeniz bu o zaman.
Bu ilk projem bu yani. İlk hedefim buydu.
Evet.
Bunu başardım. Çıkartmayı planı koydum.
Hı hı.
Ya da ikinci, üç hedeflerim var yani. Ardından zaten maket araba yaptım. Onu maket arabaya çevirmiştim.
Bunun dışında zaten yeni bir projeniz olacak. Onu söylemiştiniz.
Evet.
Toplamda üç olacak o zaman bununla birlikte.
Toplamda üç olacak yani.
Hı hı.
Yani İlk projem zaten oydu görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Bayağı bir ilgi aldık Kayseri'den. Resim çekenler falan oldu. Ondan sonra yüzüncü yıla girdik.
Herkesin ilgisini çekti o zaman, değil mi?
Yani bayağı bir ilgi topladık yani. Hazır yüzüncü yıl geliyor demişken de işte ne yapalım dedik. Atatürk resmi falan yapıştırdık ettik sağın sonuna. Yazılar yazdırdık.
Evet.
O şekilde meydanlarımıza girdik, dolaştık bayraklarla birlikte. Onun hatta videolar falan da vardı zaten.
Gayet güzel olmuş. İlgi çekici olmuş yani.
Bayağı bir ilgi topladık yani.
Maket arabanın videosunu alalım. Ona da bakalım.
Zaten görmüş olduğunuz gibi bunu yaptığımda çok yakında videosu gelecek demiştim zaten. Takipçilerimize söz verdik zaten. O şekilde de bunu tasarladık yaptık zaten.
Bunu ne zaman yaptınız?
Bunun da arasından iki ay geçtik geçmedi ya çok.
İkisinin arasında yani ilkini yaptıktan iki ay sonra yapmış oldunuz.
Aynı ya kundurayı maket arabaya çevirdik.
Ha? Hı hı.
O şekilde yani.
Ha, aynı şey aslında.
Ya aynı şeyi zaten üzerinden gidiyor.
Hmm.
Sadece boyalarını falan mı değiştirip ettik?
Yani şu an sadece o var o zaman planınızda, projede.
Aynen. Şu an zaten bu var yani. Yani herkes görenler açısı değiştiğince bu araba mı maket mi yoksa kundura mı diyenler çok oldu. Biz milletin aklında soru işareti kalmasın dedik. Ardından maket araba yapalım dedik.
Peki neden kundura? Yani neden başka bir şey değil? Yaratıcı, <laughs> yaratıcı olsun diye mi?
<laughs> Ya insanların tepkisini ölçmek için yani yaptık biz bunu. Bunu kundura yapalım dedik.
Hı hı.
Ya insanlar yani spor ayakkabı falan dedik. Beceremedik yani. Yalan mı söyleyeyim şimdi?
Hmm. Daha farklı olsun.
İşin içinden çıkamadık. Daha farklı olsun dedik. Hani eskiye dönük olmuş olsun dedik. Sene doksanlı yıllara falan.
Yani tabii maket arabadan daha iyi.
Ya illaki. Ta o sıra öyle yapmaya bak planladık zaten.
Bu yeni projenizle alakalı ne söylemek istersiniz? Yani tam olarak ne yapmak istiyorsunuz?
Yeni proje hakkında zaten. E, yeni projem zaten helikopterdi.
Hı hı.
Onu planlıyorum şimdi. Onun aşamalarını da yapmaya çalışıyorum.
Tamam, ne olacak bu? Tam olarak
Aynı şekilde zaten yer, yerde, yani yerde giden helikopter falan işte.
yine, yine ayakkabı üzerine mi yoksa araba olarak mı ilerleyecek?
Yok. İçinde zaten yine iş mekanizması bisiklet olacak zaten.
Tamam.
İnsan gücüne ilerleyecek. Havada değil de yerde gidecek yani.
Başka ilgi çekebileceği, ilgi toplayabileceğiniz başka plan, proje, herhangi bir şeyiniz var mı?
Yok şu an için yok maalesef.
Sadece bununla ilgileniyorsunuz.
Aynen şu an için bu hedefim var.
Kitlelerinizi nasıl art?
Ya onu zamanla yani işte insanların tanıması sağlayacağız yani.
Yani insanların sizi tanımasını yani nasıl sağlayabilirsiniz?
Böyle şeyleri değişik değişik yaparaktan insanları herkesin mecburen tanıması lazım. Tanıdıkça zaten kocaman bir aile olacağımızı tahmin ediyorum. Onların yüzünü güldürebileceğiz yani.
Güzel olur sizin için de.
Zaten birçoğu da tanıyor artık. Yani gördüklerinde aa abi sen o değil miydin diyerekten. Hoş bir resim çekenler falan da oluyor.
Yıl videosunu da alalım. Ona da bakalım.
<clears throat> Bu kutlama alanıydı mesela. Bir de ayrı yürüyüş yapanım vardı.
Bu yüzüncü yıl mı?
Aynı bu yüzüncü yılda parktaydı. Gül Parkı'nda falan da. Oradan geçirken durdurdulardı. Bir bayraklı olan var.
Bir tane daha video vardı sanırım. Bu muydu?
Ya yüzüncü yılda şöyle bir şey yaptım ilk etapta. Bu şekilde meydana çıkmıştım, Kayseri meydanına. Ondan sonra zaten bayraklı olan şeysi de vardı.
Herhangi bir kutlama olduğunda siz de katılıyorsunuz, öyle mi?
Aynen, çağırıyorlar zaten bizi. Bir de bisiklet turu falan vardı. Ona da katılmıştım yine aynı şekilde. Bu, bu abimize zaten Suriyelileri bizi benzetti. Suriyeliler için mi yaptınız falan dedi. <laughs> Herhalde.
Onun dışında anlatmak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ya anlatmak istediğim şu. Yani desteklerinizi bekliyoruz Kayseri halkından. Yani görüş açılarını falan her şekilde. Destek çıkarlarsa seviniriz yani. Daha iyi şartlarda video çekmeyi.
Evet, söyleyebilirsiniz, kameraya bak.
Yani Kayseri halkına desteklerini bekliyoruz. Yani yaptığımız icatlarından bayağı bir uğraştık ettik. Gecemizi gündüzümüzü verdik. Yani Rabbim inşallah emeklerimizi boşa çıkartmaz. İyi yerlere gelir. Tabii bize daha iyi güzel fırsatlar, yani videolar çekmeye çalışırım. Yüzünüzü güldürmeye çalışırım.
Benim de başka soracağımız bir soru kalmadı. Teşekkür ederiz size de geldiğiniz için, bize konuk olduğunuz için.
Rica ederim, ne demek.
Sizi de tanımış olduk bu şekilde.
Tamam, zaten Instagram hesabımda zaten Ömer Bal resmi diye geçiyor. YouTube hesabım zaten yine aynı şekilde Ömer Bal diye geçiyor. Yani kendi adımı verdim. Bu şekilde ilerlemeyi istiyorum.
Teşekkür ederiz Ömer Bey'e de. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.